Merhaba dostlar, bugün konuşacağımız konu sanal arkadaşlıklar. Valla şu an benim kardeşim diyebileceğim seviyede birçok dostum var ve bunların hepsi neredeyse yıllar önce internetten tanıştığım insanlar. Tabi burada bahsettiğim birçok arkadaşımla ben gerçekte de buluştum, görüştüm. Ama sanal arkadaşlıklarda işin bir de şöyle bir tarafı var. Mutlaka işte bu videoyu izleyen 10 kişiden 8'inin falan böyle arkadaşı vardır. İnternette tanışıyorsun, 1000 tane derdini anlatıyorsun. Hatta bazen zor zamanlarında gerçekte gördüğün arkadaşlarından daha çok yanında duruyor bu insanlar. O da sana derdini anlatıyor. Saatlerce vakit geçiriyorsunuz. Ancak yıllar geçiyor, aylar oluyor. O insanla karşılıklı bir yemek yemişliğiniz, bir kahve içmişliğiniz bile yok. Bu tabii birçok insana garip gelen bir durum. Hatta ben de bazen sorguluyorum. Çünkü benim de böyle arkadaşlarım var. Ya arkadaşlık ne demekti yani? Bu gerçekten acayip bir şey değil mi? Evet, acayip bir şey. İnsanlık binlerce yıldır var. Ama sadece son 20-30 yılda böyle bir tanışma biçimi, böyle arkadaşlıklar hayatımıza girdi. Yani elbette eskiden de mektup arkadaşlıkları varmış. İşte birbirlerini görmeden mektuplaşıyorlarmış falan. Ama onunla bunu kıyaslamak bence delilik olur. Çünkü o serilikle bu serilik arasında baya bir fark var. Sanal arkadaşlığa benim bakış açım şöyle. Günümüzün getirdiği en büyük nimetlerden. Hatta bazen sanal arkadaşlıkların gerçek arkadaşlıklardan daha iyi olduğu zamanlar var. Bunun sebebi aslında özgüven olabilir. Çünkü karşındakini gerçekten görmüyorsun. Anlattığın şeye karşı seni yargıladığı zaman konuşmayı bırakabilirsin ya da gerçeğinden daha rahat davranabilirsin. Ancak bu durumun da getirdiği bazı dezavantajlar var. Mesela internetten biriyle tanıştın ve her şey çok iyi gidiyor. Bütün dertlerini anlattın. Ama çok küçük bir konu olabilir. Sana bir engel bastığı anda bütün her şey gider ve onu bir daha göremezsin. Mahallenizin marketinde denk düşemezsiniz ve hesap soramazsınız beni niye engelledin diye. Bunun bir benzeri sanal ilişkilerde de var. Normalde yüz yüze geldiğinizde hemen çözülebilecek mevzular çok fazla uzayabiliyor. Hazır yüz yüze gelmekten bahsetmişken sanal arkadaşlıklardaki en büyük problemlerden bir tanesi bazılarının sadece sanal olarak yürütülebilmesi. Ne demeye çalışıyorum? Yani şöyle, abi arkadaş olmuşsun, her şeyini paylaşıyorsun. Sonra diyorsunuz ki o zaman buluşalım. Buluştuğunuzda hiçbir şey uymuyor ve fark ediyorsunuz ki biz sadece sanalda iyi arkadaşlarız. Bu tabii ki acayip moral bozan bir durum. Ancak yine de ben arkadaşlığa karşılıklı özveri olarak bakarım ve karşımdaki bana yeterince özverili davranıyorsa onun sanal olması daha alt segment bir arkadaşlık olduğu anlamına gelmez. Sonuçta şunu biliyoruz. Facebook 2004 yılında Harvard Üniversitesi'ndeki öğrencilerin kampüsteki yaşamlarını kolaylaştırmak ve insanların daha kolay iletişime geçebilmesini sağlamak amacıyla kuruldu. Ama bugün görüyoruz ki Facebook ve muadilleri dünyanın her tarafında hizmet veriyorlar. Yani insanların böyle bir şeye zaten ihtiyacı varmış. Tabii işin şöyle bir boyutu da var. Yapılan bir araştırmaya göre insan beyni 150'den daha fazla arkadaşa hükmedemiyor. Yani maksimum seviyesi bu. Ama bugün baktığımız zaman Instagram takiplerimize, Twitter'dan followladığımız insanlara ya da Facebook arkadaşlarımıza yüzlercesi var, binlercesi var bazen. İşte sanal arkadaşlığın sahte kısmı birazcık burada geliyor. Çünkü görünürde herkesin yüzlerce, binlerce arkadaşı var ama gerçekte böyle bir şey yok.
Çünkü zaten beynin hükmedebileceği arkadaş sayısı belli. Sanal arkadaşlık hakkında değinmek istediğim bir diğer konu da şu. Konuşacağınız mutlaka bir konu oluyor. Peki nasıl oluyor bu? Aslında çok basit. Kendi kurduğum bir denklem, bakalım katılacak mısınız? Herhangi bir ortama girdiğinizde gerçekte ve bir insanla tanışıp onunla dost olduğunuzda ortak yanlarınızı bulmanız zaman alabilir. Hatta bazen hiç ortak noktanız olmayabilir. Ama sanal arkadaşlıklarda bu neredeyse sıfır. Bizim Discord kanalımızdan gidelim. Bu arada Discord kanalımızın linkleri açıklamada. Reklamı da araya soktum, evet. Adam mesela din kanalına girmiş olsun. Sen de girdin. Direkt zaten ortak noktanız belli. Din konuşmak istiyorsunuz. Konuşacağınız konular da belli. Doğal olarak gerçekteki olacak bir ilişkiden çok daha hızlı şekilde muhabbet açılabiliyor. Daha farklı bir örnek verelim. LOL Facebook grubundasınız. Şu an tamamen salladım. Oradan bir insanla tanıştığınızda yapabileceğiniz muhabbet zaten belli. Bir de işin ilişki boyutuna girmeden sanal arkadaşlık siteleri falan oluyor. Yani benim bunlara bakış açım dondurulmuş patates kızartması gibi. Ne demeye çalışıyorum? Yani mutlaka oradan da çok iyi arkadaşlıklar edinmiş, belki çok iyi ilişkiler edinmiş insanlar vardır. Ancak dondurulmuş patates kızartması, evet, kenara bıraktığınızda bir zaman sonra çürür. Normal patates kızartması da kenara bıraktığınızda çürür. Ama normaliyle tadı asla aynı olmaz. Çünkü arada bir emek söz konusudur. Bu birazcık kaderle oynamaya benziyor. Mesela adam oradan seçiyor. Şurada yaşasın, yaşı şu olsun, bilmem ne falan. Zaten sanal bir alem. Bu bana daha da yapay geliyor. O yüzden benim çok desteklediğim bir şey değil. Yani evet, sanal arkadaşlık hakkında benim düşüncelerim böyle. Ama sizinkileri de çok merak ediyorum. Çünkü biliyorum aranızda sanal dostu olan, hem de yıllardır olan arkadaşlar vardır. Deneyimlerinizi yazın. Bugünlük bu kadar. Kendinize iyi bakın. Yarın tekrar görüşürüz. Bay bay.